Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 62 günde AYT Edebiyat Kampı'na tam gaz devam ediyoruz. Hedefimiz belli. Hedefimiz 2024'te 24'te 24 net yapmak. İşte bu hedefle çıktığımız yolda bugün 52. gündeyiz. Yani gençler bugün Ordu'dayız. Tüm Ordu'ya sevgiler, selamlar. Ordu'da olanlar, Ordulu olanlar yorum kısmında kendisini göstersin. Ve yoklama alıyorum. Yoklama alıyorum. Biliyorsunuz klasik bir yoklama bu. 2024'te 24 neti kafasına koyanlar, bu konuda inatçı olanlar, ısrarlı olanlar yorum kısmında kendisini göstersin. Ben de bu yiğitlerimi, bu canlarımı görmüş olayım. Hedefimiz belli, tekrar söylüyorum. 2024'te 24'te 24 net yapmak. Hedefimiz, gözümüz en yükseklerde, o 24 net gelecek diyorum. Geçen sene sınava birkaç gün kala bile çektiğimiz, paylaştığımız 1-2 tekrar videosuyla nokta atışı yaptık. Birçok soruyu tutturduk ama bu sene hedefimizi 24 net olarak belirledik gençler. Bu kamp sonunda o 24 nete ulaşacağız. O sınavı parçalayacağız, bir kenara atacağız. İşte bu yolda çıktık ve bugün 52. güne geldik. Bugünün konusu milli ve dini duyarlılığı ön plana çıkaran romanlar, hikayeler. Çok konuştum biliyorum ama şu kitabı da göstereyim. Gençler tüm anlatımı bu kitaptan yapıyorum. Kitabı bir kenara bırakıyorum. Tabii ki linkini de videonun açıklama kısmına bıraktım. İnceleyebilirsiniz. İhtiyacınız varsa mutlaka edinin. Bu kampa katılın ve 24 neti sizler de hedefleyin. Bu doğrultuda her gün benimle ilerleyin gençler. Şimdi ekranımız değişsin. Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler, bir diğer ismiyle milli ve dini duyarlılığı yansıtan roman ve hikayelere geldik. Adı zaten bize ipucunu veriyor değil mi? Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren ya da milli ve dini duyarlılığı ön plana çıkaran romanlar, eserler, hikayeler. İsim bize ipucunu verdi. Çok şey kaptık ama özelliklerine de tabii ki bakacağız. Bu anlayışı sürdüren roman ve hikayelerde Birinci Dünya Savaşı, milli mücadele yılları ve sonrasında Atatürk ilke ve inkılaplarının halka ulaştırılmasıyla ilgili konular göze çarpmaktadır. Yani milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren anlayış Cumhuriyet'ten sonra da devam ediyor gençler. Yani daha doğrusu milli edebiyatın ruhu Cumhuriyet'ten sonra da devam edecek, bunu görüyoruz. Cumhuriyet'le birlikte Anadolu'ya açılma eserlere de yansımıştır. Yani milli mücadele kazanılıyor, Kurtuluş Savaşı başarıyla sonuçlanıyor, yeni bir devlet doğuyor, Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet de ilan ediliyor. Tabii ki gençler milli mücadele, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti ve milli mücadelenin kalbi olan Anadolu, Anadolu insanı bu romanlarda, bu eserlerde ön plana çıkacak. Bu bizler için sürpriz değil, bu bir zorunluluk, bu bir görevdir. İşte gençler bu anlayışta, bu mantıkta romanlarda bu özelliği biz net olarak görüyoruz. Özellikle Cumhuriyet'in ilk 10 yılında yazılan eserlerde bu daha da ağır basmaktadır. Bu dönem eserlerinde Anadolu ve Anadolu halkının yaşamı konu edilmiştir. Yanlış batılaşmanın getirdiği sorunlar, hurafeler, halk aydın çatışması işlenmiştir. Mesela yanlış batılaşmanın doğurduğu sonuçlar, Yaprak Dökümü, Reşat Nuri Güntekin bunlardan bir tanesidir, unutma. Eserler güçlü bir gözlem yapılarak yani realist tekniğe uygun olarak yazılmıştır. Zaten hep ben şunu söylüyorum, diyorum ki ya Tanzimat'ın ilk döneminde evet başlangıçta çok az da olsa klasizmden etkilendik ama Tanzimat'ın ilk döneminde romantizm vardı.
İkinci dönemde de romantizm vardı ama yavaş yavaş realizme geçtik. Realizm ikinci döneme yerleşti. Servet-i Fünun'da, Fecr-i Ati'de, Milli Edebiyat'ta, Cumhuriyet'in ilk 10-15 yılında bu anlayışlarda gençler hep realizm etkilidir. Realizm ne gerektirir? Güçlü bir gözlem gerektirir, gerçekçilik gerektirir. Yani gözlemleyeceksin, o gerçekliği ne yapacaksın? Eserlerden, romanlardan yola çıkarak halka aktaracaksın. Cumhuriyet'in ilk yıllarında az önce de söylemiştim. Kurtuluş Savaşı ana tema olarak sıklıkla işlenmiştir. Büyük bir fedakarlık yapan ve destansı bir zafer kazanan Anadolu ve Anadolu halkının içinde bulunduğu yoksulluk artık gerçekçi bir şekilde eserlerde dile getirilmiştir. Yakup Kadri, Halide Edip Anadolu'yu savaş yıllarında tanımış, Anadolu'yu eserlerinde bolca işlemiştir. Bundan önceki videoda da anlatmıştım. Halide Edip ve Yakup Kadri zaten bizzat milli mücadelenin kalbinde bulunmuş, Ankara'da bulunmuş, o bölgelerde görev almış. Yani Kurtuluş Savaşı'nın gerçekleştiği bölgelerde. Dolayısıyla bu gözlemlerini daha sonra romanlarında, eserlerinde kullanacaklar. Bu gözlemlerini romanlaştıracaklar. O yüzden onların romanları da bu dönemi yansıtması bakımından ayrıca önemli diyeceğiz. Eserler sade bir dille yazılmıştır. Gençler tabii ki dil artık sade, ağır, anlaşılmaz, halkın anlamadığı bir dille eser yazma mantığı zaten geçmişte kalmıştı. Ve bu dönem hikayelerinde biz Maupassant tarzı hikayeleri, yani olay hikayelerinde yine sıklıkla görüyoruz. Gençler milli konular var. Aynı zamanda Türk tarihine karşı bir yöneliş var. Osmanlı tarihi işleniyor ve dini hassasiyetler de, dini duyarlılıklar da yine bu dönem eserlerinde, yani bu anlayışta karşımıza çıkıyor. Peki kimdir temsilcileri? Başta bak Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip adı var ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Şimdi yanlarına artı bıraktık ama bunlara değinmeyeceğim. Bir kez daha söylüyorum. Çünkü biz bunları biliyorsunuz Milli Edebiyat döneminde zaten tüm detayları ele almıştık. Yani Milli Edebiyat döneminde sanatçılar konusunda ben Reşat Nuri'yi de, Yakup Kadri'yi de, Halide Edip'i de anlattım. Eserlerine değindik, eser özetlerine değindik, eserlerinin kahramanlarına vesaire her şeyine değindik. Mutlaka o videoyu seyret eğer seyretmediysen, ama zaten sıralı bir şekilde gittiğini tahmin ediyorum. Öyle olması gerekiyor. Yani birinci günden başlayacaksın, 62. güne kadar benimle yürüyeceksin. Peki buraya başka isimler ekleyebilir miyiz? Bak şimdi Emine Işınsu diyeceğiz, Mithat Cemal Kuntay diyeceğiz, Hüseyin Nihat Atsız diyeceğiz, Bahattin Özkişi diyeceğiz, Aka Gündüz diyeceğiz, Mustafa Necati Sepetçioğlu diyeceğiz. Bununla birlikte mesela Sevinç Çokum, bunları da ekleyebiliriz. Zaten birazdan detaylıca ele alacağız. Şimdi gençler Mithat Cemal Kuntay'a bakalım. Mithat Cemal Kuntay edebiyata şiirle başlamıştır gençler ve şiirlerinde daha çok yurt sevgisini, kahramanlığı, yiğitliği işlediğini görüyoruz. Ama daha sonra kendisi hikaye ve romana da yönelecektir. Özellikle gençler 3 İstanbul adlı bir romanı var. Bu roman önemli. Bu roman bak 2. Abdülhamit, 2. Meşrutiyet ve Mütareke yıllarını anlatıyor. Yani 2. Abdülhamit'ten başlıyor. 2. Meşrutiyet yani 1900'lerin başını anlatıyor ve daha sonra Mütareke yani 1. Dünya Savaşı'yla 1920'ye kadar olan bölümü ne yapıyor? Bu eserinde anlatıyor. Dolayısıyla 3 farklı İstanbul'u görmek adına ya da o dönemi anlayabilmek adına bu roman önemli. Zaten Mithat Cemal Kuntay denildiği zaman hemen aklımıza 3 İstanbul romanı gelmeli. Önemli bir roman, kenara köşeye mutlaka yazıyorsunuz. Bu önemli romanın dışında bir de onun bir dizesi vardır ki çok meşhurdur. Sizler de biliyorsunuzdur. Der ki Mithat Cemal Kuntay, Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu dizeler çok önemli. Bunu da yine gençler bir kenara yaz. Bu dizeler böyle gerçekten can alıcı, çok anlamlı, içimize dokunan, çok şey ifade eden dizelerdir, cümlelerdir. Dolayısıyla Mithat Cemal Kuntay'ı yine bu dizelerle de hatırlamak gerekiyor. Şimdi romanından bahsettik, bu ünlü dizesinden bahsettik ve gençler aynı zamanda inceleme ve tiyatro türünde de eserler yazıyor. Şiirlerini Türk'ün Şehnamesi'ne adlı eserinde topluyor. Kemal ve 28 Kanunu Evvel adlı bir tiyatrosu var. Bir de az önce söyledim 3 İstanbul şeklinde bir romanı söz konusu Mithat Cemal Kuntay'ın gençler. Şimdi şu kenara geleceğim ve bir sanatçıyı yine buraya ekleyeceğim gençler. Bu sanatçımız Hüseyin Nihal Atsız. Yine gençler milli ve dini duyarlılığı ön plana çıkaran. Dini kısmını bir kenara bırakacağım. Birazdan bahsedeceğim ama milli konular denildiği zaman, milli hassasiyet, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserler denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken isimlerden bir tanesi de Hüseyin Nihal Atsız diyorum. Hemen şöyle özelliklerini tek tek sıralayalım gençler hızlıca. Bak şimdi. Türkçülük ve hatta Turancılık fikrini savunur. Şiir yazmıştır gençler, unutma. Roman yazmıştır ve araştırma eserleri de vardır Hüseyin Nihal Atsız'ın. Aynı zamanda tarihi romanları oldukça meşhurdur ve belki de en meşhur eserlerinden bir tanesi Ruh Adam'dır gençler. Ruh Adam'da Selim Pusat adında bir subay vardır gençler. Bu subay Osmanlı'ya karşı da bir hayranlık besler. Yani Osmanlı yıkılmıştır, yeni bir devlet kurulmuştur ama bakar çevresine, çevresindekiler Osmanlı'yı çoktan unutmuştur. Buna şaşırır ve eski düzeni yani Osmanlı İmparatorluğu'nu savunduğu için askerlikten atılır gençler, dışlanır bir arkadaşla birlikte ve onun hayat mücadelesi, hayat hikayesi, eşi, arkadaşı vesaire bu romanda karşımıza çıkar. Bu da yine tekrar söylüyorum Ruh Adam Hüseyin Nihal Atsız'ın oldukça meşhur bir eseridir. Ve gençler Hüseyin Nihal Atsız hem sosyalizme hem de İslamcılığa karşıdır. Hem sosyalizme, komünizme karşı çıkmış, eserleri, fikirleri, yazıları üzerinden hem de aynı zamanda İslamcılığa da karşıdır. Onun eserlerinde böyle bir yön göremezsiniz. Onun eserlerinde daha çok milli yönü kuvvetli bir şekilde görürsünüz. Zaten bu milli düşüncelerini Turancılığa doğru da taşımıştır. Ve gençler Türk Edebiyatı'nın önemli Türkologlarından bir tanesidir. Türkolog dediğim nedir gençler? Türk Edebiyatı'nın tarihini inceleyen kişi demektir. İşte gençler ünlü Türkologlardan bir tanesi de Hüseyin Nihal Atsız'dır. Şimdi onun birkaç önemli eserinden bahsetmek istiyorum. Ki az önce söylemiştim zaten, romanı vardı gençler. Şöyle eserleri diyelim ve roman olarak sıralayalım. Bunlardan bir tanesi az önce bahsettim, Ruh Adam. Bitti mi? Hayır. Yine bir başka meşhur eseri Bozkurtların Ölümü. Bitti mi? Hayır. Bozkurtlar Diriliyor. Bitti mi? Hayır.
Deli Kurt. Bitti mi? Hayır. Dal Kavuklar Gecesi şeklinde yine bir romanı var. Bitti mi? Hayır. Bir de şiir kitabı var gençler. Tüm şiirlerini Yolların Sonu adlı eserinde topluyor ve bununla birlikte az önce de söylemiştim, aynı zamanda Türkolog, çeşitli araştırmalar yapıyor. Türk Edebiyatı Tarihi adlı bir de gençler araştırma inceleme kitabı da söz konusu Hüseyin Nihal Atsız'ın diyorum. Ve şimdi geliyoruz Bahattin Özkişi'ye gençler. Edebiyatımızda romancılığı ve hikayeciliğe tanınan bir isimdir Bahattin Özkişi. Aynı zamanda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın da desteklediği, onun yönlendirdiği bir isimdir Bahattin Özkişi. Ve gençler romanları var. Özellikle tarih konuları işlediği Köse Kadı, Uçtaki Adam şeklinde önemli romanları var. Tüm hikayelerini daha sonra gençler Bir Çınar Vardı adlı bir eserde toplayacak. Burada hikaye eserini görüyoruz. Sokakta, Köse Kadı ve Uçtaki Adam şeklinde romanları var. Bahattin Özkişi isim olarak mutlaka bilmeniz gerekiyor. Milli ve dini duyarlılığı yansıtan yazarlar arasında. Dedikten sonra şimdi gençler yine bu anlayışın önemli bir sanatçısı olan Mustafa Necati Sepetçioğlu'na geldik ki Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun hikayeleri ya da romanlarından alıntılar ders kitaplarında yer alıyor. O yüzden hep ne diyoruz? Ders kitaplarında yer alan sanatçılarımızı ayrıca önemsemeniz gerekiyor. Çünkü ÖSYM gerçekten bu sanatçıları, bu eserleri çokça önemsiyor. Bakalım. Hikaye, tiyatro, roman, destan gibi türlerde başarılı eserler vermiş bir sanatçıdır Mustafa Necati Sepetçioğlu. Hem yaşadığı toplumu hem de Türk tarihini anlatmıştır. Özellikle bak unutmayacaksın. Malazgirt Zaferi'nden İstanbul Fethi'ne kadar olan tarihimizi gençler bu romanlarını, bu eserlerini bolca anlatmış. Bunun yanında yakın tarihimizi anlatan ya da yaşadığı dönemi anlatan romanları da eserleri de vardır. Yani hem yaşadığı dönemi toplumu anlatmış hem de Türk tarihini bu eserleri üzerinden aktarmıştır. Aynı zamanda tiyatro alanında da başarılı eserler yazmıştır. Mesela gençler Abdurrezzak Efendi ders kitaplarında yer alan bir hikaye kitabıdır. Oradan alıntılar sıklıkla yapılıyor. Bunun yanında Menekşeler Ölmemeli ve Bir Büyülü Dünya Ki adlı eserleri var ama sen Abdurrezzak Efendi asla unutmayacaksın. Şimdi geldik kilit, anahtar ve kapı. Bak Anadolu'nun kapısı açıldı. Nerede? Malazgirt'te değil mi gençler? Malazgirt'te Anadolu'nun kapısı anahtarla açıldı. Malazgirt Savaşı Anadolu'nun Türklere kapısının açıldığı bir savaştır. İşte kilit, anahtar, kapıyı bu anlamda unutmayacaksınız. Bu eserlerinde gençler Malazgirt Savaşı'nı, Anadolu'ya yerleşme mücadelesini görüyoruz Türklerin. Bunun yanında ve Çanakkale 1 ve Çanakkale 2 ve Çanakkale 3, yani geldiler, gördüler, döndüler şeklinde gençler bir eser silsilesi var. Bu da yine önemli. Bu atlı geçişe gider. Bu da gençler Yıldırım Bayezid dönemini yansıtan, o dönemde Timur'u da kapsayan bir eser. Yıldırım Beyazıt'ın gelişmesini, eğitim almasını, sonraki dönemleri anlatan bir romanıdır. Bu da yine önemli. Bunun dışında Yesili Hoca Ahmet üçlemesi de yine onun bilindik eserlerinden diyorum. Şöyle gençler yine aşağı iniyoruz. Destanları var gördüğünüz gibi. Destan anlamında da bayağı eser yazmış Mustafa Necati Sepetçioğlu. Tekrar söylüyorum önemli. Yanına bir yıldızı bıraktık. Ve şimdi geldik Emine Işınsu'ya gençler. Emine Işınsu Milli Edebiyat döneminin sanatçısı, şairi olan Halide Nusret Zorlutuna'nın kızıdır gençler. Bu anlamda da aklımıza kalsın. Bu yönüyle sorar mı ÖSYM? Belli olmaz. Tekrar söylüyorum. Milli Edebiyat dönemi şairlerinden olan Halide Nusret Zorlutuna'nın kızıdır. Emine Işınsu edebiyata şiirle başlamış ama daha sonra romancılığa geçmiştir. Romanlarında mekan tasvirleri birlikte özellikle gençler insan psikolojisini ön plana çıkarmıştır. Ve daha çok eserlerinde Türk toplumunun yaşadığı sıkıntıları anlatmış ve aynı zamanda sadece Türkiye'de değil, Türkiye dışında kalan Türkleri de anlatmıştır. Yani bu yönüyle de ön plana çıkar, unutmayacaksın. Yani şöyle çıkarsa aşağıdaki sanatçılardan hangisi Türkiye dışında yaşayan, ne bileyim Irak'ta, Kerkük'te, Bulgaristan'da, Selanik'te, Balkanlar'da vesaire yaşayan Türklerin yaşadığı zorlukları, sıkıntıları anlatan şairimiz hangisidir şeklinde bir soru gelirse hemen kimi işaretleyeceksin? Emine Işınsu'yu gençler. Özellikle Azap Toprakları, Ak Topraklar, Çiçekler Büyür ve Tutsak adlı eserlerde hemen şöyle şuraya bir ok çizdik. Türkiye dışındaki Türkleri anlatır. Özellikle Bulgaristan, Kerkük gençler unutma, Balkanlar, burada yaşayan Türkleri Emine Işınsu bolca anlatmıştır. Alparslan yine önemli. Bu da gençler yine biliyorsunuz Malazgirt Savaşı ile alakalı o döneme giden, o dönemi anlatan bir eserdir. Unutmayacaksın. Çünkü Malazgirt'in kapısını açan isim de Alp Arslan'dır. Bitti mi? Hayır, bir de burada Cumhuriyet Türküsü var. Mesela Cumhuriyet Türküsü de gençler Cumhuriyet'in ilk yıllarını işleyen romandır diyoruz ve son özelliğimize gelmiştik. Son romanlarında da tasavvuf ve tarih konuları ele almıştır. Mesela Hacı Bayram, Hacı Bektaş değil mi? Bunu gösteriyor zaten. Hacı Bayram'ı, Hacı Bektaş'ı anlatan romanları var. Yani tasavvufi konularda yöneliyor Emine Işınsu. Yine gençler öyküleri var. Bir Gece Yıldızlarla şeklinde denemesi var, şiiri var. Aynı zamanda tiyatroları da yine söz konusu Emine Işınsu'nun diyorum. Ve şimdi geliyoruz Sevinç Çokum'a gençler. Sevinç Çokum, Hisar dergisinde Bir Eski Sokak Sesi hikayesini yayımlayarak edebiyat hayatına başlayan bir sanatçımızdır. Sevinç Çokum çeşitli türlerde yazsa da daha çok gençler öykü türüne yoğunlaşan bir isimdir. İlk hikayelerinde Eğik Ağaçlar, Eğik Ağaçlar tekrar yazalım. Eğik Ağaçlar adlı eserinde topluyor. O yüzden Eğik Ağaçlar adlı eseri unutmayacaksın çünkü ilk hikayelerini bu eserde topluyor. Bu da onu önemli kılmakta. Eserlerinde geleneksel ve milli değerlere yer vermiş, ahlaki hassasiyeti ön plana çıkarmıştır. Bununla birlikte 1980 sonrasında da gençler yeni yaşama, mesela şehirleşme artıyor değil mi? 1980'lerden sonra işte bu yeni yaşama uyum sağlamayan insanların ruhsal durumlarını işliyor. Hilal Görününce adlı roman da önemli. Burada da Kırım Türklerini konu olarak ele alıyor. O yüzden Hilal Görününce adlı eserin önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bizim Diyar adlı bir romanı var gençler. Bu romanda ise Osmanlı'nın çöküş yıllarını ve kaybedilen Rumeli topraklarındaki göçleri işlemiştir. Yine bu Bizim Diyar adlı eseri önemli, yanına yıldızı bıraktık. Ve gençler bununla birlikte Deli Zamanlar adlı bir romanı vardır. Bu romanda da gençler aynı apartmanda yaşayan ancak birbiriyle ilişki kurmayan, Birbirine yabancı olan, selam vermeyen, bu anlamda iletişim kurmayan, yakınlık kuramayan komşuları, insanları anlatıyor. Deli Zamanlar adlı romanda önemli. Bitti mi? Hayır, bir de bunun yanında Ağustos Başağı adlı bir romanı var gençler. Bu romanda milli mücadele yıllarını anlatır. Ama nasıl anlatır biliyor musunuz? Söğüt'teki kısmı anlatır. Söğüt nerededir? Bilecik'tedir. Gençler, Söğüt'ün ne özelliği vardır biliyorsunuz? Osmanlı'nın kurulduğu yer Söğüt'tür gençler. Osmanlı Bilecik Söğüt'te kurulmuştur. İşte o da milli mücadele yıllarında Söğüt'ü anlatır gençler. Orada milli mücadeleye katılanlar ya da katılmayanlar, milli mücadeleye karşıt olan insanları, askerlere gitmelerini, hayatlarını kaybetmelerini vesaire hepsini anlatır. Bu romanda bence önemli. Şöyle kare içerisine alalım. Tekrar söylüyorum. Ağustos Başağı adlı romanında milli mücadele yıllarını anlatır. Ama tabii ki bu milli mücadele yıllarını Söğüt gözüyle anlatır. Yani Söğüt'teki yansımalarını görüyoruz. Söğüt de aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun kurulduğu yerdir. Şimdi hikayelerine bakıyoruz. Eğik Ağaçların önemli olduğunu söylemiştim gençler. Şöyle geliyoruz romanlarına. Hilal Görününce biliyorsunuz Kırım Türklerini anlatan bir romandı. Ağustos Başağı önemliydi çünkü burada milli mücadele yıllarını anlatıyor. Bunun yanında Bizim Diyar adlı eserinde de gençler Osmanlı'nın son yıllarını, çöküş yıllarını anlatıyordu. Deli Zamanlar'da da aynı apartmanda yaşayan, komşu olan ama birbirine yabancı olan insanları anlatıyor. Bunlar da zaten en bilinen meşhur romanlarıdır dedikten sonra artık bu videonun da bu dersinde sonuna geldik gençler. 2024'te 24'te 24 net hedefimiz vardı. Bu hedefe bir adım daha bu videoyla yaklaşmış olduk. Burada önemli sanatçıların önemli özelliklerini, önemli eserlerin altını çizdik. Bazı eserleri hakkında ayrıca detaylı bilgiler aktardım. Bu bilgiler yeterli gençler. Daha fazlası çıkar mı? Pek zannetmiyorum. Peki buradaki sanatçıların çıkma ihtimali nedir? Düşük bir ihtimal ama bilmekte fayda var. Sorarsa o bir neti ÖSYM'ye asla yedirmeyeceğiz. 24'te 24 net yapacağız. 23 neti de kabul etmiyoruz. Hedefimiz belli, varacağımız yer belli. Bu kampın, bu yolun bizi getireceği yer 24 net gençler. Bu yolda her zaman Deniz Hocanız yanınızda olacak. Bununla birlikte tabii ki AYT Edebiyat video ders kitabında sizlere rehberlik edecek. Aynı zamanda güzel bir haber, AYT Edebiyat Soru Bankası da çıktı çıkacak. Sen bu videoyu seyrettiğin zaman muhtemelen çıkmıştır gençler. Yani bu kamp bittiyse zaten kitabım çıkmış demektir. İşte bu soru bankası ile birlikte yine 2024'te nokta atışı soruları yakalayacağız gençler. Her şey sizin için diyorum. Benim için güzel, eğlenceli bir ders oldu. Yine keyif aldım ve her zaman sizi karşımda hissettim. Yani isimlerinizi biliyorum. Sıklıkla yorum yapıyorsunuz. Burada kendinizi gösteriyorsunuz. Yoklamada ben de hocam buradayım diyorsunuz. Hiç fark etmiyor Ahmet, Ayşe, Fatma ama hepiniz benim gönlümdesiniz, zihnimdesiniz. Bunu bilerek ben çalışmaya devam ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. 53. günde görüşürüz.